Ya Rabbi bizi kıskananların şerrinden muhafaza et. Sana sığınıyorum. Kıskanan sürekli defter tutar. Kendisi defteri boştur. Başkasının defterini tutar. Ha, kıskanan hep ikinci planda taklit eder. Kıskanan ne yapar? Taklit eder. Başaramaz, rezil olur. Ateş odunu yaktığı gibi, yediği gibi kıskançlık da salih amelleri, güzel amelleri ne yapar? Bitirir. Ve itfe'il hasede bi qisaril emel. Emel ehli olma. Zaten daha önceki dersimizde emeli söyledik biz. Emel anlattık. Yani emel sahibi olursan kıskanç olursun. Ve emel uğruna bu hastalığa kapılırsın. Bu hastalık çok tehlikeli bir hastalık. Haset var ya. Ha? Ne? Ve min şerri hasidin izâ hased. Kul a'udhu bi rabbil felak. Min şerri ma halak. Ve min şerri gâsikin izâ vakab. Ve min şerri neffâsâti fil ukad. Ve min şerri hasidin izâ hased. Bizi ilgilendiren orası bu. Ya Rabbi bizi kıskananların şerrinden muhafaza et. Sana sığınıyorum. Evet. Kıskanan kaybeder. Kıskanan sürekli defter tutar. Kendisi defteri boştur. Başkasının defterini tutar. Kıskanan ne yapar? Defter tutar. <laughs> O yazar. Osman bunu kazandı, Nurullah bunu kazandı, şu bunu kazandı. Onun defteri sürekli boş. O sürekli başkasının defterini yazar ve kendi kendini mahveder. Allah o hastalıktan hepimizi muhafaza etsin. Ha, kıskanan hep ikinci planda taklit eder. Kıskanan ne yapar? Taklit eder. Başaramaz, rezil olur. Onun için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne güzel ifade ediyor. İyyâkum vel hasede. Kıskançlıktan sakınınız. Fe innel hasede ye'kulul hasenat. Çünkü haset salih ameli yer. Salih seni yemez. Salih ameli yer. Salih ameli, güzel amelleri yer. Kema te'kulun naru el hataba. Ateş odunu yaktığı gibi, yediği gibi kıskançlık da salih amelleri, güzel amelleri ne yapar? Bitirir. Bitirir, yok eder. Evet. Ve kâle sallallahu aleyhi ve sellem la takata'u. Emir. La takata'u. Akrabalarınızla ilgi ve alakanızı kesmeyiniz. Ve la tedaberu. Birbirlerinize sırt çevirmeyiniz. Ve la tehasedu. Birbirinizi kıskanmayınız. Ve kunu ibadallah ihvana. Hadis daha öyle devam ediyor başka rivayette de. Allah'ın Kardeş kulları olun. Kardeş. Birbirinize kardeş kulları olun. Birbirinizi sevin. Birbirinizi kıskanmayın. Birbirinize karşı ilgi ve alakanızı kesmeyin. Birbirinize sırt çevirmeyin. Bir olun, beraber olun, kardeş olun. Ha? Ve kunu ibadallahi ihvana. Kardeş olun. Kardeş olun. Onun için haset e, uzun uzadıya bir mevzudur, bir konudur ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve bazı ulemaların bize vermiş olduğu uyarılarla bu hasedin ne kadar kötü olduğu, kimin kalbinde varsa ne kadar perişan ettiği, hedefine ve amacına kavuşturmadığı. Nitekim Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam garip bir hadis. Ve kâle sallallahu aleyhi ve sellem la yeştemi'u fi cevfi abdin el imanu vel hasedu. Allah. Garip bir hadistir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurur, bir insanın kalbinde imanla haset beraber olmaz diyor. Yani haset orada varsa iman çıkmıştır. Çünkü iman, iman bir şairin deyimiyle iman ve haset niye beraber değildir? Ne diyor? Etedri ala men ese'tel edeb li'enneke lem tarda li ma veheb. Etedri, sen bilir misin ki ala men ese'tel edeb, sen kime karşı saygısızlık yapıyorsun? Bana karşı kalbinde haset hastalığını taşımayla. Kime karşı edepsizlik yaptığını bilir misin? He? لِأَنَّكَ lem tarda, sen çünkü razı olmuyorsun. Lima veheb. Bana verilene Allah'a karşı isyan ediyorsun. Sen vermedin ki bana. Başkası da vermedi. Allah verdi bana ya. Sana ne oluyor? Sen Allah'ın verdiğine niye razı olmuyorsun? Allah'ın taksim ettiğine niye razı olmuyorsun? De'il hasude. Bırak kıskanç kendi haline. وَمَنْ يَلْقَهُ مِنْ كَمَدِهِ. O sargı bezi koysun yaraların üzerine. Yaralı ya sürekli. Sürekli yaralı. <laughs> Tamam mı? O sargı beziyle meşgul olsun. Kemet sargı bezi demektir. Tamam mı? De'il hasude ve men yelqahu min kemedihi. O kendisi sargı bezini koysun, kullansın, yaralarına uğraşsın. Yekfike minhu, yeter sana karşı onun çektiği, ne çektiği? He? Lehiben nari fi kebedihi. Ciğerinin efendim ateşin yaktığı yeterlidir. Yani onunla efendim cevap verme. Zaten e, Isbır ala keydil hasud. O yine de başka bir şiirde öyle diyor. Yani kıskancın veyahut da kıskananın e, karşısında başarma, onunla konuşma, cevabını verme ve o niye bana bunu yapıyorsun demeyle değildir. Bunu bilin. Onu kendi halinde bırakacaksın. Çünkü o yanıyor. Ateşe benziyor yani. Kendi amelini yakıyor. Bir de kendi sargı bezini sürekli yarası her gün sen ona kazandıkça onu bir yara, onun için diyor ki sargı bezi. Sen kazandıkça, başardıkça o onun için bir yara açılıyor. Sen kazandıkça o kıskananın bir yarası açılıyor. Tamam mı? Ve o onu diyor sargı yapsın, sargı bezi kullansın ona diyor. Bir de sürekli kalben yansın, ciğerin yansın. Sen bırak onu halde. Ve Allah da ona verme kapısını kapatıyor zaten. Vermiyor ona. Allah vermiyor ona. Vermiyor. Diğer taraftan da ısbir ala keydil hasud. Sen kıskananın bütün hile ve oyunlarına sabırlı ol. Kıskanan her türlü oyun ve hesapla gelir. Sana kardeş olur, senin yanında olur, sana dost olur. Hiç bilmediğin yöntemle sana engel olmaya çalışır. Bir bakarsın sana nasihat eder, bir bakarsın sana dostluk eder, bir bakarsın sana yardım eder gibi görünür ama seni kıskanıyor. Seni perişan etmeye çalışmak maksadı. Onun için ısbir ala keydil hasud, kıskanana, kıskancın hilelerine, oyunlarına sabırlı ol. Fe inne sabreke katiluhu. Senin sabrı onu öldürüyor diyor. <laughs> Sen, sen mütebessim oldukça, sabrettikçe, efendim e, yumuşak huylu oldukça, kendi işine baktıkça o ne yapıyor? O efendim ölüyor. Ölüyor. Onun için onu kendi halinde bırak. Ölsün o.